Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. Ahşap saat, 45 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 145 lira fiyatı. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet göbekli, 1 adet kelepçeli, 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 220 lira. 24 parça 6 kişilik bonu yemek takımı, 800 lira fiyatı. Desenli döküm cezve, 120 lira fiyatı. 7'li baharat takımı, 240 lira fiyatı. Kili plastik saksıda yapay ağaç, toplam 30 lira fiyatı. Çift kişilik saten nevresim takımı, 460 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Berlin 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli 2 adet düdüklü tencere, toplam 540 lira. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Lava bölmeli döküm tava, 699 lira. Ocak üstü döküm tost makinesi, 200 lira fiyatı. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. Atılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam 60 lira fiyatı. Siyah tel sandalye, 250 lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. 24'lü kare erzak saklama kabı seti, toplam 130 lira. Mutfak yemek cımbızı, 35 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Pamuklu nevresim takımı, 165 lira. 56 parça 12 kişilik yemek takımı, 1250 lira fiyatı. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri 6 litre kapasiteli, toplam 110 lira. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Açılır ve kapanır paslanmaz sebzelik, 350 lira fiyatı.
Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Desenli çerçeve, 80 lira fiyatı. Elektrikli saç düzleştirici tarak, 150 lira. Düdüklü tencere, 10 litre kapasiteli, 540 lira fiyatı. Lacivert renkli masa örtüsü, 35 lira fiyatı. 2 katlı banyo düzenleyici, 70 lira. Kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 75 lira. Çelik mantı tenceresi, 24 santim boyutunda, 400 lira fiyatı. Üçlü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam 90 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Emsan çelik derin tencere, 28 santim boyutunda, 199 lira. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Dekoratif meyvelik, 130 lira. 52 litre kapasiteli, kırlı çamaşır sepeti, 99 lira. Mikrofiber bez, 12 tanesi toplam 40 lira. Karaca markasına ait 6 parça bıçak seti, 240 lira. Döküm baton kek kalıbı, 90 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Tek kişilik ortopedik yatak, 460 lira fiyatı. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Sürahi, 1.8 litre kapasiteli, 70 lira fiyat. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam 14 lira. Kırlı çamaşır sepeti, 40 litre kapasiteli, 199 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, 28 santim boyutunda, 510 lira. Çamaşır makinesi görünümlü çok amaçlı ikili deterjan kabı, 60 lira fiyatı. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, 80 lira. Alüminyum balkon çamaşır askılı, 20 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Doğal ahşap modern anahtar askılı, 60 lira. Gri saksıda yapay bambu ağacı, 100 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Pratik dolap içi veya lavabo altı düzenleyici, toplam 75 lira. 6 adet farklı renklerde kupa, toplam 110 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 460 lira. Dolap içi musluklu su sebili, 65 lira fiyatı. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 140 lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam 85 lira. 6 parça pasta takımı, toplam 90 lira fiyatı.
Maya kek kalıbı, 200 lira fiyatı. Fonksiyonel kapaklı çöp kovası, 100 lira. 8'li standı baharatlık seti, 200 lira fiyatı. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Ahşap çiçek standı, 90 lira fiyatı. Yapay ağaç, 105 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. 26 parça 6 kişilik kare kahvaltı takımı, toplam 260 lira. 24 parça ahşap tepsili kahvaltılık, toplam 360 lira. Çapraz omuz çantası, 80 lira. 9 bölmeli çekmece içi düzenleyici, 55 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Emaye 3 parça sahan seti, toplam 340 lira. Masa altı sürgülü mini çöp kovası, 150 lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı saklama kabı, 60 lira fiyatı. French Press, Karaca markasına ait, 150 lira fiyatı. Bambu bulaşık rafı, 110 lira. Üçlü pencereli baza düzenleyici huş seti, toplam 80 lira. Kili oval kase seti, toplam 25 lira. 8'li yuvarlak çerezlik ve sosluk kase seti, toplam 70 lira. Karaca 4 parça bıçak seti, toplam 149 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.